Herkese merhaba. Bu hafta yine birlikteyiz ve bugünkü derinlemesine incelememizde özellikle senin yani Akrep Burcu kadınının Kasım iki bin yirmi beş finansal dünyasına dalıyoruz.
Evet, oldukça hareketli bir ay bekliyor gibi akrep kadınlarını.
Kesinlikle. Elimdeki verilere bakılırsa bu ay sıradan bir ay olmaktan çok uzak, sanki finansal bir dönüm noktası gibi duruyor.
Hmm.
Güneş senin burcundayken o doğal çekiciliğini ve kişisel gücünü para meselelerine yansıtman için evrenden adeta yeşil ışık yanıyor.
Kozmik bir destek var diyebiliriz.
Aynen öyle. Amacımız bu kozmik rüzgarları en verimli şekilde nasıl kullanabileceğine dair rotayı çizmek.
Kesinlikle dikkat çekici bir dönem. Akrep burcunun o keskin sezgileri bu ay finansal kararlar alırken pusulan olabilir. Ama ama bu sadece gelen fırsatları hissetmekle kalmıyor, aynı zamanda stratejik düşünmeyi, elindekini akıllıca korumayı ve hatta büyütmeyi de gerektiriyor.
Ama yani sezgi artı strateji.
Tam olarak. Para senin için hep bir güç ve kontrol aracı olmuştur, değil mi? İşte bu ay o gücü daha bilgece, belki biraz daha farklı bir perspektifle kullanma şansın var gibi görünüyor.
Çok ilginç. Tam da bu noktadan devam edelim o zaman. Eğer bu genel yorumların ötesine geçip kendi kişisel finansal potansiyelini daha detaylı keşfetmek istersen küçük bir hatırlatma yapalım hemen.
Evet.
Ücretsiz kişiye özel burç analizi için videonun açıklama kısmında bulunan Instagram hesabına mesaj atabilirsiniz.
Güzel bir fırsat.
Ve tabii ki bu tür astrolojik analizleri ve finansal ipuçlarını kaçırmamak için kanalımıza lütfen abone olun. Şimdi kariyer ve kazançlar cephesinde neler oluyor ona bir bakalım mı?
Bakalım, kariyer önemli akrep için.
Hem de nasıl? Elimdeki verilere göre Kasım ayında kariyer alanın bayağı hareketli. Güneşin senin burcundaki konumu iş yerinde adeta spot ışıklarını üzerine çekiyor.
Yani görünürlük artıyor,
Aynen. Bu özellikle bir zam istemek, terfi kovalamak ya da daha iyi şartlarda bir pozisyon için pazarlık masasına oturmak istiyorsan zamanlamanın harika olduğunu gösteriyor.
pazarlık gücü artıyor diyebilir miyiz?
Kesinlikle. Yorumlar, akrep zekası ve stratejik yaklaşımınla en çetrefilli iş sorunlarının bile üstesinden gelebileceğini söylüyor. Rakiplerini geride bırakma potansiyelin oldukça yüksek görünüyor.
Görünürlük ve parlama fırsatları var, doğru. Ancak madalyonun diğer yüzüne de bakmak lazım. Yönetici gezegenin Mars,
Evet, Mars. Nerede bu ay?
ay boyunca duygusal ve korumacı Yengeç burcunda ilerliyor olacak.
Hmm, yengeç. Bu ne demek peki?
Bu şu demek, kariyer adımların salt, hırs veya para odaklı olmayabilir. Daha çok duygusal tatmin, aileye finansal güvence sağlama veya kendine ait güvenli bir alan yaratma isteği ön plana çıkabilir.
Yani hedefler daha derin bir anlam kazanıyor diyorsun.
Aynen öyle. Yeni iş teklifleri veya kendi işini kurma gibi fikirler varsa Bu dönemde atılacak adımların sağlam temelli ve uzun ömürlü olma ihtimali yüksek.
Bu güzel.
Ama Mars yengeçteyken iş yerindeki duygusal dalgalanmalara veya alınganlıklara karşı da dikkatli olmak gerekebilir. Hani herkes senin kadar stratejik olmayabilir.
Anladım. Biraz daha hassasiyet gerekebilir iletişimde yani. Peki ya ay ortasından sonra Merkür'ün Yay burcuna geçişi o ne gibi etkiler getirir?
Ayın ikinci yarısında Merkür'ün yaya geçmesiyle iletişim, ticaret, eğitim ve yurt dışı bağlantılı konular hız kazanabilir.
Oo, yeni kapılar açılabilir o zaman.
Evet, belki yeni bir eğitime başlamak, uluslararası bir projeye dahil olmak veya iş için seyahat etmek gibi olasılıklar gündeme gelebilir. Fikirlerini daha geniş kitlelere duyurma şansı.
Veya farklı kültürlerden insanlarla işbirliği yapma fırsatı.
Tam olarak. Ama yaydaki Merkür bazen fazla iyimser veya dağınık olabilir. Bu yüzden detaylara dikkat etmek, sözleşmeleri iyi incelemek önemli olacaktır. Aceleci davranmamak lazım.
Anladım. Yani hem stratejik olup parlayacağız, hem duygusal güvencemizi gözeteceğiz, hem de yeni ufuklara yelken açarken detayları atlamayacağız. Tam bir akrep işi yani.
<laughs> Evet, tam bir denge sanatı.
Bu arada bu analizler hoşunuza gidiyorsa ve daha fazlasını görmek isterseniz ufak bir hatırlatma. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve tabii ki kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Destekler önemli.
Kesinlikle. Şimdi gelelim en heyecanlı konulardan birine, yatırımlar. Akrep burcu risk almayı sever ama bunu hep hesaplı yapar derler. Bu ay risk mi almalı yoksa kenarda mı durmalı, ne dersin?
Hmm, yatırım konusu hep hassas.
Astrolojik yorumlara bakılırsa bu ay yatırım konusunda kontrollü riskler almak için cesaretlendiriliyorsun. Özellikle şans ve bolluk gezegeni Jüpiter'in ikizlerdeki konumu.
Evet, Jüpiter ikizlerde.
Senin sekizinci evini, yani ortak kaynaklar, miraslar, krediler, eşin veya ortağın parası gibi konuları temsil eden alanı doğrudan etkiliyor. Bu kulağa oldukça iyi geliyor.
Evet, sekizinci ev konuları hareketleniyor.
Eşten, aileden veya bir iş ortağından finansal destekler gelebilir mi? Ya da belki de uzun zamandır beklenen bir miras veya tazminat konusu çözülebilir mi? Beklenmedik bir yerden para gelme ihtimali var mı sence? Şanslı bir ay olabilir mi bu konuda?
Jüpiter kesinlikle fırsatlar ve genişleme getirebilir, bu doğru. sekizinci evdeki varlığı ortak kaynaklarda bir berekete işaret edebilir. Ancak
Yine bir ama geliyor galiba.
evet, Jüpiter'in bir de büyütme etkisi vardır. Yani potansiyel kazançları büyütebileceği gibi eğer dikkatli olunmazsa borçları veya riskleri de büyütebilir.
Eyvah, nasıl yani?
Örneğin çok cazip görülen ama geri ödemesi zor bir kredi teklifiyle karşılaşabilirsin ya da riskli bir yatırım ortaklığına girme fikri aklını çelebilir. Jüpiter'in getirdiği iyimserlikle gözü kara adımlar atmak yerine,
Her zamanki akrep şüpheciliği devreye girmeli.
aynen, analiz yeteneğini kullanarak Bilgece riskler almak çok daha önemli. Bu fırsat gerçek olamayacak kadar iyi mi sorusunu sormaktan çekinme.
Anladım. Yani Jüpiter hadi atla derken biz yine de dur bakalım paraşütümüz sağlam mı diye kontrol edeceğiz. Peki ya diğer gezegenler? Sadece Jüpiter yok herhalde yatırım arenasında.
Elbette yok. Diğer yandan disiplin ve yapılandırma gezegeni Satürn.
Satürn, o nerede?
Senin yaratıcılık, hobiler, çocuklar ve spekülatif yatırımlar alanın olan beşinci evinde Balık burcunda ilerliyor.
Beşinci ev ve Satürn. Bu ne anlama geliyor?
Satürn burada hayal gücünü ve yaratıcılığını somut, gelir getiren projelere dönüştürmen için sana disiplin ve sabır veriyor. Belki bir hobini, ne bileyim yazmak, çizmek, el işleri, dijital sanatlar olabilir, profesyonel bir işe dönüştürmek için adımlar atabilirsin.
Aa, bu harika. Hobiden para kazanmak.
Evet ama spekülatif yatırımlar yani borsa gibi konulardaysa Satürn daha temkinli olmayı, uzun vadeli ve sağlam adımlar atmayı öğütler. Anlık büyük kazançlar yerine yavaş ama istikrarlı büyümeyi destekler.
Anladım. Yani Jüpiter'in hızlı kazan enerjisine karşılık Satürn sabret ve inşa et diyor. Bir denge var yine.
Kesinlikle iki enerjiyi de doğru kullanmak gerek.
O zaman ani zenginlik hayallerine kapılmak yerine belki de altın gibi, gayrimenkul gibi daha uzun vadeli, belki biraz daha az heyecanlı ama daha güvenli limanlara yönelmek daha mantıklı olabilir mi bu ay? Ya da o yaratıcı projelerimize yatırım yapmak?
Mantıklı olabilir, evet.
Peki sezgilerimiz burada ne kadar yol gösterici olur? Malum akrep sezgileri meşhurdur. Güvenelim mi o iç sese?
Kesinlikle sezgilerine kulak ver. Satürn balıktayken sezgiler somut adımlarla birleşebilir. Hangi yatırımın veya projenin sana güvenli, doğru ve uzun ömürlü hissettirdiğini en iyi sen bilirsin.
Ama sadece sezgi yetmez diyorsun.
Tek başına yeterli değil. Onları mantık süzgecinden geçirmek, araştırma yapmak, belki finansal okuryazarlığını arttırmak önemli. Eğer yatırım dünyası senin için yeni ise veya karmaşık bir karar aşamasındaysan, profesyonel bir danışmandan görüş almak için de uygun bir zaman olabilir.
Profesyonel destek almak mantıklı olabilir.
Ha verelim mi?
Verelim tabii.
Ücretsiz kişiye özel burç analizi için videonun açıklama kısmında bulunan Instagram hesabına mesaj atabilirsiniz. Orada daha detaylı bakılabilir.
Harika bir özet oldu yine. Sezgi, strateji ve sabır. Peki Jüpiter'in etkilediği o sekizinci ev konusuna geri dönersek, ortak kaynaklar dedik.
Evet, ortak kaynaklar.
Bu sadece yatırımları değil, ilişkilerdeki para dinamiklerini de etkiliyor olmalı. Benim param, senin paran yerine bizim paramız meselesi nasıl şekilleniyor bu ay?
Çok doğru bir nokta. Jüpiter'in sekizinci evdeki etkisi bizim paramız kavramını ön plana çıkarıyor. Evliysen eşinin gelirinde bir artış olabilir. Ortak bir mal, ev, araba gibi alma planı hızlanabilir veya ortak yatırımlarınız bereketlenebilir.
Peki ya bekarlar için?
Bekarsan bir iş ortaklığı kurmak, aileden finansal destek görmek Veya beklenen bir mirasın sonuçlanması gibi durumlar yaşanabilir. Birlikten kuvvet doğar sözü bu ay finansal anlamda geçerli olabilir.
Kulağa hoş geliyor, paylaşmanın bereketi yani. Ama akrep biraz kontrolcü olabilir parada. Paylaşırken sınırlar nasıl çizilecek? Ya da işler hep olumlu mu gider bu alanda? Hep bereket mi var?
İşte burada Jüpiter'in diğer yüzü ve başka gezegenlerin etkisi devreye giriyor.
Bekliyordum bunu.
Jüpiter bolluk getirirken aynı zamanda şeffaflık ve dürüstlük ihtiyacını da vurgular. Ortak paralarda gizlenen veya üstü örtülen konular varsa Jüpiter'in büyüteci bunları ortaya çıkarabilir.
Aa, sırlar ortaya çıkabilir yani.
Evet, akrep sırları sever ama para konusunda sırlar bu dönemde baş ağrıtabilir. Ayrıca senin ilişkiler, ortaklıklar ve evlilik alanın olan yedinci evinde sürprizler gezegeni Uranüs var.
Uranüs o ne yapar peki?
Uranüs, ani ve beklenmedik değişimleri tetikleyebilir. Bir iş ortağın aniden ayrılmak isteyebilir, eşinden hiç beklemediğin bir finansal haber gelebilir, iyi veya kötü veya ortaklaşa yapılan planlar birden değişebilir.
Yani hem istikrar arıyoruz hem de ani değişimlere hazırlıklı olmalıyız. Zor bir denge.
Aynen bu yüzden finansal bağımsızlığını korurken ortaklıklarda adil, şeffaf ve esnek bir denge kurmak çok önemli. Eski borçları kapatmak veya kredi yapılandırması için de uygun enerjiler var. Bu da finansal temizlik için bir fırsat olabilir.
Finansal temizlik bu iyi bir ifade oldu. Yani hem bereketli fırsatlar var hem de ani fırtınalara karşı hazırlıklı olmak lazım. Tam bir denge oyunu. İlişkilerdeki bu finansal dinamikler gerçekten karmaşık olabiliyor. Kişisel haritanızda bu ortaklık potansiyellerinin nasıl çalıştığını merak ediyorsan tekrar hatırlatalım mı?
Hatırlatalım.
Ücretsiz, kişiye özel burç analizi için videonun açıklama kısmında bulunan Instagram hesabına mesaj atabilirsiniz. Orada bu dengeleri daha net görebilirsiniz. Peki bu durum aşk hayatına nasıl yansıyor? Aşk ve para, bu ikili bu ay nasıl dans ediyor?
Ah, aşk ve para. Hep çetrefilli bir ikili.
Hem de nasıl? Akrep için aşkta tutku ve derinlik kadar güven ve güç dengesi de önemlidir. Para da bu denklemin önemli bir parçası. Verilere göre bu ay para ilişkinin sağlamlığını test eden bir araç haline gelir.
Nasıl bir test bu?
Partnerinle ortak finansal hedefleriniz uyumlu mu? Birlikte birikim yapabiliyor musunuz? Yoksa harcama alışkanlıklarınız sürekli çatışıyor mu? Bu tür sorular daha sık gündeme gelebilir.
Anladım. Parasal uyum testi gibi.
Gibi gibi. Belki de bu ay ortak bir ev almak, büyük bir harcama planlamak gibi konularla birlikte ilişkinin ciddiyeti de masaya yatır. Belki bir evlilik teklifi veya birlikte yaşama kararı bile finansal planlarla iç içe geç. Aşkın yolu mideden değil de cüzdandan mı geçiyor bu ay ne?
Tam olarak olmasa da paranın ilişki dinamiklerindeki rolü kesinlikle artıyor. Özellikle yedinci evdeki Uranüs, ilişkide bireysel özgürlük ve bağımsızlık ihtiyacını körüklerken bu para yönetimine de yansıyabilir.
Nasıl yani? Tartışma mı çıkar?
Olabilir. Senin paran, benim param ayrımı keskinleşebilir veya partnerlerden biri diğerinin harcamalarına karışılmasından hoşlanmayabilir. Farklı finansal alışkanlıklar gerilim yaratabilir.
Peki çözüm?
Ancak bu gerilimler aynı zamanda finansal konularda açık iletişim kurmak ve ortak bir zemin bulmak için de bir fırsat. Mars'ın yengeçteki korumacı doğası ise partnerden maddi konularda da sorumluluk, dürüstlük ve güvenilirlik beklentisini artıracaktır.
Yani güven ve şeffaflık yine ön planda.
Kesinlikle. Bekar akrepler içinse durum farklı değil. Flört ettikleri kişilerin sadece hayata bakış açılarına, espri anlayışlarına değil, parayla olan ilişkilerine ne kadar tutumlu veya savurgan olduklarına da daha dikkatli bakacaklar.
Yani potansiyel partneri finansal açıdan da bir süzgeçten geçirecekler.
Aynen, cömertlik çekici olabilir ama finansal sorumsuzluk veya israf akrep için kırmızı çizgidir. Bunu unutmamak lazım.
Anlaşıldı. Yani hem kalbimizin sesini dinleyeceğiz, hem de hesap makinesinin. İlişkiyi bir nevi finansal check-up'tan geçirme zamanı. Kiminle gerçekten ortak olunabileceğini görmek için iyi bir dönem olabilir.
Doğru bir tespit.
Kendi aşk ve para denkleminizin dinamiklerini daha iyi anlamak isterseniz bir kez daha hatırlatalım. Ücretsiz kişiye özel burç analizi için videonun açıklama kısmında bulunan Instagram hesabına mesaj atabilirsiniz. Gelelim kişisel harcamalara. Akrepler genelde tutumludur. Bir köşede hep birikmişi vardır derler ama bu ay durum farklı mı?
İşte bu da önemli bir konu.
Genelde akrepler finansal disiplinleriyle tanınır, hatta gizli birikim yapmayı sevdikleri bile söylenir ama bu ay Mars'ın o duygusal hassas Yengeç burcunda olması,
Evet, o Mars yengeç etkisi.
kararlarımıza mantıktan çok duyguların yön verebileceğini gör. Özellikle kendini stresli, üzgün veya baskı altında hissettiğinde anlık rahatlama için duygusal harcamalar yapma eğilimin artabilirmiş.
Hmm, o çok tehlikeli olabilir.
Değil mi? Değil mi? Onu o ayın alayım veri sepetini bir anda dolduruvermek ya da bunu hak ettim diyerek bütçeyi aşan bir şeye para vermek. Kendimizi şımartmak güzel tabii ama sonra kredi kartı ekstresini görünce gelen pişmanlık hissini kimse istemez.
O pişmanlık kötü.
Belki de o satın al butonuna basmadan önce bir fincan çay içip düşünmek gerekebilir. Esprili bir tonla.
Kesinlikle haklısın. Anlık hazlar için uzun vadeli finansal hedefleri riske atmamak önemli. Mars yengeçteyken sadece kendin için değil, sevdiklerin için de kesenin ağzını fazla açma riski var.
Aa, o da mı var?
Evet, aileni, çocuklarını veya değer verdiğin insanları koruma ve mutlu etme güdüsüyle onlara yönelik harcamalarda sınır koymakta zorlanabilirsin. Onlar mutlu olsun yeter derken kendi bütçeni sarsabilirsin.
Yani hem kendimize hem sevdiklerimize harcarken dikkat.
Aynen.
İşte tam bu noktada Satürn'ün balıktaki o disiplinli ve sınır koyan enerjisi devreye girmeli. Satürn bize bazen hayır demenin veya harcamalarda ölçülü olmanın da bir sevgi ve sorumluluk göstergesi olduğunu hatırlatır.
Hayır demek. Zor ama gerekli bazen.
Çok gerekli. Bütçe yapmak, harcamaları kategorilere ayırmak, özellikle keyfi harcamalar için kendine limitler belirlemek, bu duygusal dalgalanmalar sırasında dengeyi korumanın anahtarı olabilir.
Yani somut adımlar atmak lazım. Otomatik ödeme talimatıyla düzenli birikim yapmak veya bir yatırım hesabına para aktarmak gibi somut adımlar da bu duygusal harcama dürtüsünü kontrol etmeye yardımcı olabilir belki de.
Çok iyi fikirler bunlar. Disiplin şart.
Bu finansal disiplin yolculuğunda nerelerde zorlandığını veya hangi alanlarda potansiyelin olduğunu anlamak istersen son bir kez daha hatırlatıyorum. Ücretsiz, kişiye özel burç analizi için videonun açıklama kısmında bulunan Instagram hesabına mesaj atabilirsin.
Evet, kişisel harita çok şey söyler bu konularda.
Ve tabii ki bu değerli bilgileri ve daha fazlasını kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Artık sona yaklaşıyoruz sanırım.
Evet, genel bir toparlama yapabiliriz.
Evet, Kasım iki bin yirmi beşe genel olarak baktığımızda senin için, Akrep Burcu kadını için adeta bir finansal ustalık sınıfı gibi görünüyor.
Ustalık sınıfı, güzel benzetme.
Kendi içsel gücünü fark ettiğin, kariyerinde satranç ustası gibi stratejik hamleler yaptığın, yatırımları ve ortak kaynakları yönetirken hem sezgilerine hem de aklına güvendiğin bir dönem. Para bu ay sadece bir değişim aracı değil, senin değerinin, gücünün, kararlılığının ve evet o meşhur sezgilerinin somut bir yansıması haline geliyor.
Gökyüzü potansiyeli sunuyor. Jüpiter bolluk ve fırsat kapılarını aralarken, Satürn sağlam temeller atman için disiplin ve sabır aşılarken, Mars attığın adımlara duygusal bir anlam ve motivasyon katarken, sana düşen de cesur, uyanık ve stratejik olmak.
Yani inisiyatif bizde.
Aynen, aşk hayatında para bir çatışma unsuru olmak yerine ortak hedeflere giden bir yol arkadaşı olabilir. Bütçeni akıllıca yönetip o güçlü sezgilerini dinleyerek doğru finansal kararları verme potansiyelin oldukça yüksek.
Bu yıl sonunda sadece banka hesabının değil, aynı zamanda parayı yönetme konusundaki bilgeliğinin ve kendine güveninin de zenginleştiğini hissedeceksin. Unutma, bu senin ayın. Gücünü eline al, sezgilerine güven ve bu finansal dönüşüm yolculuğunu kucakla.
Güzel bir kapanış oldu.
Kanalımıza verdiğiniz destek için teşekkürler. Lütfen abone olun, bizi takipte kalın.
Ve bitirmeden önce sana üzerinde düşüneceğin bir soru bırakalım mı?
Harika olur.
Bu ay finansal kararlarını şekillendirirken içindeki o güçlü, her şeyi hisseden akrep sezgilerine mi daha çok yaslanacaksın? Yoksa her adımı hesaplayan, stratejik ve disiplinli tarafına mı ağırlık vereceksin?
Oo, zor soru.
Belki de asıl ustalık bu ikisi arasında mükemmel dengeyi bulmakta yatıyordur. Ne dersin?